Allah sana yardım etsin. Bilmelisin ki Allah'ın dışındaki her şey özü gereği illetli ve nedenli, aynı zamanda hastadır. Dolaylı olarak ise sağlıklıdır. Özü gereği her şey hastadır. Dolaylı olarak sağlıklıdır. Çünkü yaratılmış olana sağlık Allah kendisini sevdiğinde ilişir. Bu sevgi tıpkı kendisine nafile ibadetlerle yaklaşan kullarını sevmesi gibi sebep sevgisiyle onu sevmektir. Hak söz konusu kullarını sevince onların kulakları ve gözleri haline gelir. Kutsi hadisi hatırlayalım. Kulum farzlarla farzları yerine getirir. Ben o kulumu severim buyuruyor Allahu Teala. Anlam olarak böyle tam, tam olarak ifade edemeyebilirim. E, kulum farzları yerine getirdiğinde ben o kulumu severim. Kulum nafilelerle farzları yerine getirdikten sonra nafilelerle iştigal etmeye başlar. Artık nafilelerle iştigal eder ki öyle bir hale gelir. Ben o kulumu o kadar çok severim. O kulumun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum anlamına gelen kutsi hadiste belirtilen buradaki Allah'a yakınlık. Eğer ki Allah'a yakin elde etmek istiyorsak, Allah'ın sevdiği kullardan olmak istiyorsak ölçüyü koymuş burada zaten. Kutsi hadiste ortada. Kul farzları harfiyen yerine getirecek. Farzları yerine getirdikten sonra nafilelerle iştigal etmesi gerekiyor. İşte Allah'ın artık ben o kulumun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum buyurduğu, kutsi hadiste buyurduğu kul farzları yerine getirdikten sonra nafilelerle iştigal eden kul. Demek ki Allah'a yakin elde etmek, onun sevdiği kul olabilmek için farzların ötesinde, nafile zaten fazlalık demektir. Farzların ötesinde o fazlalık ibadetleri, yani nafile dediğimiz ibadetleri, işte zikirdir, taattir, namazdır, oruçtur, neyse. Nafile kul hangisini yapabiliyorsa bütün bu alanlarda nafilelerle iştigal ettikten sonra Allah artık o kuluna bir e, yakin elde etmesini e, vesile kılmış oluyor bu nafileleri ve artık gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum diyor o kulunun. Hak söz konusu kullarını sevince onların kulakları ve gözleri haline gelir. Bu durumda yaratılmıştan hastalık ve illetlik silinir. Sağlıklı olur. Artık gözü görülen her şeye işler. Onun görüşü farklıdır artık. Çünkü onun gözüyle görürüm diyor yani. Hakkın gözüyle görmeye başlıyor kul. Kulağı duyulan her şeyi işitir. Özü gereği sağlıklı ve dolaylı olarak illetli, hasta olan ise varlığın haktan başka bir şey olmadığını gören kimsedir. Öyleyse söz konusu varlıkta hak Hakikati yönünden bir hastalık bulunmaz. Şu var ki kendisine bakanların gözlerinde farklı suretlerde zuhur edince mümkün varlıkların hükümleriyle onun hakkında hüküm verilir. Bu durumda hak dolaylı olarak, ki kendisine bakanların gözlerine öyle ilişmiş demektir bu, illetli zuhur eder. Kendiliğinde bulunduğu hakikat üzerindedir. Işığa da bakanların gözünde bir takım renkler ilişir. O ise kendiliğinde renkli değildir. İşte böylece sağlıklı olan illetli hale gelir.